Pandora, Yunan mitolojisinde tanrıların insanlığa gönderdiği ilk kadındı. Ona güzellik, merak ve cazibe verdiler. Ama aynı zamanda eline gizemli bir kutu emanet ettiler. Tanrılar kutunun asla açılmamasını söyledi. Fakat Pandora'nın merakı ağır bastı. Kutuyu açtığında içinden hastalıklar, acılar ve kötülükler tüm dünyaya yayıldı. Kutu kapanmadan önce geriye sadece tek bir şey kaldı: Umut. O günden beri insanlığın tüm acıları umutla dengelenir. Arkeolojik araştırmalar Pandora'nın AntikYunan vazolarında sık sık betimlendiğini gösteriyor. Bu sahneler merakın ve sonuçlarının binlerce yıldır anlatıldığını kanıtlıyor. Pandora'nın kutusu sadece bir efsane değil, aynı zamanda insanın merak ve sorumluluk ikileminin sembolüdür.